Sonundan beri Sedat Peker. Yani ilk kez mi duydunuz adını? Kaldı ki Sedat Peker e, yani e, Sedat Peker iki bin altıdan on altıda ben tanıdığım doksanlarda Sedat Peker Türkçü Turancı bir profildi. iki bin on altıdan itibaren daha muhafazakar, daha e, şey bir profil oldu. Milliyetçi, İslami değerleri öne çıkaran bir profil oldu. Hatta hatırlıyorum ilk çıktığında yanında sanırım İsmail Ağa tarikatından bir adamı da vardı. O cübbeli, şalvarlı, takkeyle yanında geziyordu sakallı vaziyette. Hangi konuşmaya için kürsüye çıksa önce o dua ediyordu, sonra Peker söz alıyordu. Rize mitingi böyle bir mitingdir. Ekim iki bin on beşte Rize meydanında e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Peker'in fotoğrafları yan yana asıldı. E, Peker üç bin kişiye seslendi. Yahu ben şimdi düşünüyorum, bugün ona mafya diyen, bugün organize örgütü diyenlerden hangisi
<coughs> Çok pardon.
hangisi ya bu ne münasebet, bu mitingin bu mitinge bizim ihtiyacımız mı var dedi. AK Parti'nin il başkanı yok muydu? Belediye başkanı yok muydu? Milletvekili yok muydu? Rize'de zaten başka partiden neredeyse milletvekili, neredeyse değil, başka partiden milletvekili yok. Biri itiraz etmiş mi? Etmemiş kimse. Sadece orada mı miting yaptı? Beykoz'da yaptı. O efendime söyleyeyim İzmit'te yaptı. Ne, Niğde'de yaptı. Niğde'de bir de Ömer Halis Demir'le beraber fotoğrafları basıldı. Niğde Belediye Başkanı ne yapıyordu? Niğde Valisi ne yapıyordu? Niğde Milletvekili ne yapıyordu? Ha, geçiyorum. Sadece bu mu? Sedat Peker akademisyenlerle ilgili kan banyosu yaptıracağım dedi.
Hı hı.
Akademisyenler suç duyurusunda bulundu. İfade hürriyetlerine takipsizlik kararı verildi. Akademisyenler dava açıldı. E, Sedat Peker on beş Temmuz'un yıl dönümünde mezarla konuşmaya çağrıldı. Fethullahçılar gerekirse direkleri asarız dedi. Bir şey olmadı. O da takipsizlik çıktı, takipsizlik çıktı. Milliyet gazetesi bin dokuz yüz seksenlerden bu yana verdiği, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda öldürülmüş saygın gazeteci Abdi İpekçi'nin anısına verdiği ödülü kaldırdı. Kaldırdı. O ödülü sondan bir önce alan bendim. Ben aldım. Benden sonra başka bir arkadaşım aldı. O ödülü kaldırdılar. Yerine Milliyet gazetesi başka ödüller verdi. O ödüllerden birini de Sedat Peker'e verdi. Abdi İpekçi ödülünü kaldırıp Sedat Peker'e en hayırsever iş adamı ödülü verdi. Kültür Bakanlığı Ünlü Türk Hakanı ödülü verdi.